T R yedi yirmi dört Sesli Köşeler'de Bülent Korucu'nun Fahrettin Altun fare tuttu başlıklı yazısını paylaşıyoruz. Normal bir ülkede Mersin'deki gibi bir terör saldırısı üzerine İçişleri Bakanı sorumluluğu üstlenir ve istifa eder. Normal bir ülkede İçişleri Bakanı terörün kökünü kazıdığını öne sürüp yüz yirmi dört kişi kaldı, tek tek takip ediyoruz, ayakkabı numaralarına kadar biliyoruz diye meydan okuduktan hemen sonra iki terörist elini kolunu sallayarak polis evi basarsa muhalefet gök kubbeyi o bakanın başına yıkar. A K P ve Erdoğan rejimi uzun zamandır ilk defa mesaj üstünlüğünü ele geçirdi ve ana muhalefeti takipçi konumuna düşürdü. Hem de inanılmaz bir şekilde elinin en zayıf olduğu konuda başardı bunu. Fahrettin Altun'u takdir edeceğim hiç aklıma gelmezdi. C H P'yi madara etti. İktidarı en kolay köşeye sıkıştıracakları konuda hamle üstünlüğünü kaybedip savunmaya geçtiler. Mezitli ilçesi polis evini basan ve polisi şehit eden teröristin adı iki bin on üçte C H P'nin hazırladığı raporda gazeteci olarak geçiyormuş. Buna cevap yetiştirmek şikeci muhalif Özgür Özel'e kalmış. Her zamanki gibi iyi rol yapıyor. Bağırıp çağırıyor, el kol hareketleriyle heyecanlı görüntü çiziyor. Günün sonunda Nedim Şener'le girdiği polemik dışında elde var sıfır. Oysa katil Dilşah Ercan'ı C H P tahliye etmemiş. Raporda adı geçtiği için A K P zor durumda kalıp salıvermemiş. iki bin on üçte dönemin Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Abdullah Öcalan'la anlaşması çerçevesinde çıkarılan yargı reformu paketinden yararlanmış. iki bin on üç iki bin on beşteki çözüm sürecinde P K K'ya terörist demek bile yasaktı. MİT'in getirdiği Öcalan mektupları yüz binlerin katıldığı mitinglerde okunuyor, televizyonlar canlı yayınlıyordu. Öyle bir ortamda yazdıkları raporun altında kaldılar. Kaldı ki C H P'nin kendi gazetecisine faydası yoktu. Milletvekili ve Genel Başkan Yardımcısı Enis Berberoğlu'nu kurtaramadı. Kemal Kılıçdaroğlu ta Ankara'dan İstanbul'a yüzlerce kilometre yürüdü, yine işe yaramadı. Anayasa Mahkemesi kararına rağmen tahliye edilmedi. C H P'nin gazeteci demesi işe yarasa, kariyerinden kimsenin kuşku duymadığı Berberoğlu fazladan hapis yatmazdı. Ayrıca dokuz yıl önceki raporu tartışarak istihbarat ve güvenlik birimlerinin kusurlarını, belki de suçlarını örtmüş oluyorlar. Ayakkabı numarasına kadar bildiğiniz teröristlerden ikisi uzun namlulu silahlarla polis noktası basarken siz neredeydiniz? Neden engel olamadınız ya da daha korkuncusu olmadınız gibi soruların gündeme gelmesini önlüyorlar. Bir taşla kuş katliamı. C H P'nin gazetecisi başlıklı psikolojik harekat pek çok şeyi gözden kaybeden bir örtü. Saldırı Erdoğan'ın iktidarı boyunca P K K ile çıkara dayalı ilişkisinin suçüstü fotoğrafı olabilirdi. Oy için Öcalan ya da Kandil'le pazarlık yapabilen ama Selahattin Demirtaş'ı cezaevine tıkan ve H D P'yi kapatmaya çalışan bir ikiyüzlülükle karşı karşıyayız.
Ayakkabı numarasına kadar bildiğini iddia ettiği örgütün şehrin göbeğindeki eylemini önleyemeyen bir beceriksizlik ya da şikeyi sorgulamıyor kimse ve C H P hesap sormak yerine savunmaya çekilerek bu zokayı yuttu. Milli takım Faroe Adaları'na yenildiğinde yok artık dedi pek çoğumuz. C H P daha kötü durumda. Fahrettin Altun'un psikolojik harekat operasyonuna dahi cevap veremeyen bir parti. İçerideki özel elemanlar sağ olsun.